Herkese merhaba. Şu anda videodayız biliyorum ama herkese merhaba arkadaşlar. Ben GameOverTR'den Enes, her zamanki gibi Forever Alone. Bugün sizlerle Loadout çekeceğim. Daha yeni başladım. Yani daha yeniyim bu oyunda. Farkındaysanız adamın tipi çok bayağı şekil yani. Çok şekil duruyor. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, Skype'da rahatsız etmeyin almayı unuttum. İlk önce ayarlar diyoruz. Şu oyundaki sesi düşürüyoruz. Pardon, grafikler değil. Grafikler normal olsun. Ses diyelim. Şunu bir ana sesi düşür. Heh, tamam. Oh tamam. Kaydet. Tamam, silah yapımı diyelim şimdi. Yeni yarat. Ne diyelim? Çok güzel bir, çok sevdiğim bir arkadaşımın koyduğu ismin aynısını koyacağım. Çok güzel. Tamam. Tamam. Tüfek olsun. Ben tüfekleri severim. Ses etmeye gerek yok. Tam teçhizatlar. Karizmanın ilk özelliği. Tamam. Laboratuvar. Ha, laboratuvar gibi bir şey. Ha, biraz Clash'a benzemiyor ama yani Clash mantığı da var biraz. Bir maç bul diyelim. Maç aranıyor. Bir şey söyleyeceğim. Grafikler biraz Team Fortress'e benzemiyor mu? Hani şeyden bahsediyorum. Adamın tipleri biraz. Ya bence Team Fortress'tan özenme var yani. Güzel oyun ya. Ama çok bekledim yani. Bu ne? Yo, oyuncular aranıyor diyor. Maça katıl. Bir lobi girdi. Channel GameOverTR'den. Evet. Umarım yabancı bir server değildir. Şimdi biri what yazarsa biz de ne diyoruz? Go go, aynen. Bak what yazmadı ama. Abi çok bekledik, hadi ya.
Abi keşke videonun buralarını kesebilsem ya. Bu arada elimde ya bak sikeceğim, tövbe tövbe. Abi açılsana ya. Tövbe estağfurullah. Mortal Donald. Abi kopsun zaten o ya. Ona laf yok. Mortal Donald. İsme bak. Yani şöyle isimler gelsin. Mortal Donald. Bir daha gelme bu server'a. Bak bu sefer HD'sini koymadım. Oha oha. Sık sık. Ya milkshake süper ya. Hadi be. Ulan bir loadout. Himiniz. Hadi. Hadi abi. Açıl. Burada Clash of Clans mı oynasam?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aha. Dövüşmek. Oo. Oyuna bak. Bak. Bu ne biçim bir oyun lan? Bu ne lan? Tekrar canlan. Ha. O benden değil mi? Aynen. Güzelmiş yalnız oyun bak. Karizmanın ilk göz ağrısı. Bak zıplayışlara bak bak. O değil de bence bu free to play olmamalıydı ha. Şimdi bütün fakirler alacak. Abi ben aha. Öldür öldür öldür. Öldür. Ha bu benden zaten. Bu zaten benden. Arkadan geliyor. Aa. Nemrut Nemrut. Iy grafiklere bak. Hay ben böyle grafiğin. Aa, zıplayışa bak. Zıplayışa bak. Mal. <laughs> Oo bak biri iyi ateş etti. Çıksana yukarı. Ulan.
Your team has taken the hammer.
Ölüm kamera. Ölüm. İsme bak, ben bu oyunu hiç sevmedim ha, söyleyeyim. Silebilirim yani bak. Bak iyi tanıtmış oldum ha bak. Zıplayışlar güzel. Grafikler pek gerçekçi değil yani. Bunu yine Team Fortress oynayayım. Bu arada Team Fortress çekemiyorum ben. Team Fortress'te Garry's Mod. Yoksa çekecektim. Ondan sonra.
The enemy has stolen the hammer.
Abi bunu oynamayın ya. Düşman çekicinizi çaldı. Bak tanıtmış oldum yani. Kötü değil. Ha bak bunlar benim kanlarım. Kan yerde kalmaz ama ha. O bak bir şeye dokunuyor. Şöyle aşağıya mı atlasam düşman.
The enemy has dropped the hammer. Your team has captured the hammer.
Sevmedim ben bu oyunu ya.
Your hammer has been returned.
Arkadaşlar bugün sizlerle Loadout'u tanıtmış oldum. Yani bir daha oynamamanız için tanıtmış oldum. Sakın Loadout oynamayın. Gidin Team Fortress oynayın.
Your team has taken the hammer.
Adam olun. Ondan sonra bir dahaki videom CSGO'dur.
The enemy has stolen the hammer.
Aslında önceki videoda CSGO çekecektim. Yani şu an bu videonun CSGO olması gerekirdi ama olmadı. Loadout oldu.
The enemy has dropped the hammer.
Ama daha iyi oldu yani. Şimdi indirmeyi düşünenler artık indirmezler.
The enemy has stolen the hammer. The enemy has stolen the hammer.
Kendinize iyi bakın. Başka da diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın.